Karyacığım merhaba.
Merhaba.
Ee, şimdi sen splint tedavisi görüyorsun. Ne kadar zamandır bu tedavi görüyorsun? Bize bir anlatabilir misin?
Geçen Mart'ta başladım tedaviye. Mart'ın sonu gibi yaklaşık on ayı e, tamamlayacağım bu ayın sonu itibariyle. E, splint tedavisine ilk, ilk başta aslında dişimi çok fazla sıkıyordum. Bir yandan ağzımı oynattığımda çene kemiğimden sesler geliyordu.
Hı hı.
Başımla bu eklem kenarına, kulak arkasında bu alt kısmında çok fazla ağrım oluyordu.
Ağrın ne kadardı? Mesela sıfır ile on arasında en yüksek ağrı on diyelim. sıfır hiç ağrı yok. Ne kadardı ağrın?
Yani değişiyordu aslında. Mesela bazen güne yedi sekiz gibi bir ağrıyla başlıyordum. Bazen yani gün başı normal geçiyordu ama yemekten sonra ya da bir stresli bir sınav çalışmasında, ödev esnasında tekrar yedi sekize fırlıyordu. Ama stabilde hep böyle artık alıştığım iki üç derecesinde bir ağrı vardı günlük hayatımda.
Anladım. Şu anda ağrın var mı?
Yok, zaten hemen bir aydan sonra ağrım tamamen kesildi. Şu anda da hiçbir şekilde bir ağrı yaşamıyorum.
Splintini nasıl kullandın?
Ee, Splinti tüm gün ağzımda, sadece ye- yemekten sonra dişimi fırçalarken çıkarıyorum. Diş fırçaladıktan sonra geri takıyorum. Uyurken, yemek yerken devamlı ağzımda kullanıyorum.
Tamam. Alışmak çok zor oldu mu?
Yok, hiç hiç zor olmadı yani. Belki bir ilk gün böyle ağzımda bir farklılık hissettim ama sonra hissetmiyorum. Artık bir parçam gibi yani ağzımda.
Yani yemeklerini bununla yiyebiliyorsun.
Evet, hiçbir problemi yok.
Tamam. Ee, splintini bize bir gösterebilir misin?
Tabii. Şöyle.
Tamam. Bir de biz sana bir farklı splint daha yaptık. Onu da bir takmanı rica edeceğim.
Tabii.
Bu da üç parçalı splintimiz.
Önünü takayım.
Önü takın.
Tamam.
Tamam. Şimdi bu splinti nasıl kullanıyorsun?
Ee, bu splintin gün içinde ön kısmını takmıyorum. Sadece arkası.
Çıkar. Çıkart ön parçayı. Tamam.
Sadece arka kısmını kullanıyorum.
Sadece arkayı kullanıyorsun.
Gece yatarken arkayı çıkartıyorum. Tek başına ön kısmı takıyorum.
Ön kısmı kullanıyorsun. Peki e, bir tercihin olsa hangisiyle tedaviye başlamayı tercih ederdin?
Ben bu iki parçalıyı daha çok sevdim çünkü bence kullanım açısından ön dişlerin serbestliği gün içinde çok işime yarıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda da gece sadece ön parçayı takmış olmam dişlerimi sıkmamı engelliyor. Çünkü arka, arka dişlerimin bir teması kalmadığı için çenem gevşemiş bir şekilde uyanıyorum.
Yani sen üç parçalı olanla daha mutlu oldun.
Evet.
Daha iyi sonuç aldın.
Evet, tamam. Evet.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim.